İtfaiye eri olabilmek, gözü kara olabilmeyi gerektiriyor. Fedakarlık gerektiriyor. Görev esnasında anasını, babasını, eşini, evladını düşünmeden o ateşin içerisine herkes kaçtı, herkesin kaçtığı o ateşin içerisine korkmadan dalabilmeyi gerektiriyor. Benden bir isteği arzusu olan arkadaşımız var mı? Şöyle yapalım, görevlerle ilgili vesaireyle ilgili. 2023 anılarda böyle acı izler bırakan bir yıl olacak bütün millet olarak. Depremle başladık. Sonra selle, biliyorsunuz Urfa'da bile sel oldu. Karadeniz bölgesinde sel oldu. Sonra orman yangınları. Şimdi sıcaklık ve kuraklıkla suyla ilgili sıkıntılar yaşıyoruz. Rabbim beterlerinden korusun inşallah. Dileğini, isteğini ifade etmek isteyen arkadaşlarımız olursa burada toplu olarak belki ifade etmek zor olabilir. Her zaman bizim kapımız, gönlümüz açık. Gerek belediyede, gerek valilikte. Hane halkına selam söyleyin, evdekilere. Büyüklerin ellerinden öpüyoruz, küçüklerin gözlerinden. Yangına gittin mi? Nasıl seni etkileyen